Herkese mutlu günler arkadaşlar.
Herkese mutlu günler arkadaşlar. Ayla'yı okuldan aldım şimdi. Bugün günlük vlog çekeceğim. Ee, ne yaptın okulda Ayla'cığım?
Acıcık yemeğimi bıraktım ama.
Neden bıraktın?
Canım istedi.
Yemedin mi yemeğini?
Bir tane çikolatalı dürüm kaldı.
He, başka ne yaptın?
Em, öğretmenim ödev verdi.
Hmm.
Onda da şey em, bir sürü e, tatların karşısında e, bir şeyler yaptık. Bir de video çek izledik.
Hmm. Kurabiyeni yedin mi?
Yedim.
Arkadaşlarına verdin mi?
Verdim.
Kurabiyesini dün yapmıştık arkadaşlar. Videosunu çektik. Kanalımıza girip izleyebilirsiniz. Damla çikolatalı kurabiye yapmıştı.
Ay kapatma.
Arkadaşları da beğenmiş.
Yani iki dakika kapatma. Melek ve Melek ve Fatih'e verdim. Toplama ve çıkartma iş, işlemini yaptık.
Hmm. Sen toplama çıkarma işleminde çok iyisin Ayla.
Evet.
Okuldan geldik biz arkadaşlar. Ee, Ayla acıktığı için spagetti yapmaya karar verdik. Turşuyla birlikte yiyecek. Ayla kornişon turşusunu çok seviyor. Ee, makarnayı neyle yapalım Ayla?
Spagetti.
Spagetti yapacağız evet ama neyle yapacağız?
Salçalı.
Salçalı mı yapalım?
Hı hı.
Tamam. Domates de koyayım mı?
Ko yok.
Sen domates doğramak ister misin?
Evet, koyalım.
Yok, yanına domates doğrayalım mı?
Doğrayalım ama ben doğrayacağım.
Salatalığımız kalmadı galiba. Domates doğrayalım.
Anne, şu kabuklarını sen soyalım, tamam?
Kabuklarını soymadan da doğrayabiliriz.
Öyle doğrayalım.
Tamam.
Ama şöyle mi, daire daire mi, böyle mi?
Hı hı.
Öyle doğrayabilirim değil mi?
Evet. Şimdi suyumuz kaynayınca Ayla makarnayı atacak.
Üstüne de ketçap mayonez sıkacağız.
Evet, ketçap mayonezi mi yemek istiyorsun?
Evet, hep ben zaten yapıyorum yemekleri, değil mi?
<laughs> Evet, hep yapıyorsun zaten. Hep Ayla yapıyor bizim evde yemekleri.
Hı.
<laughs> Neyse arkadaşlar, domates doğrarken görüşürüz.
Görüşürüz. Bana öğretti.
Hadi bakalım başla. Makarnanın yanına domates keseceğiz arkadaşlar. Elini kesme.
Çok büyük oldu değil mi?
Olsun. Eline dikkat et. Hı. Biraz küçük kes. Eline dikkat et.
Bu da büyük oldu. Ama oluyor değil mi?
Evet, oluyor.
Ben böyle yapamam ama.
Orayı da küçük küçük doğra istersen. Ha öyle.
Şöyle mi?
Evet, aferin.
Şu kadar yapıyorum. Çok minik oldu. Yiyeyim bunu. Yiyeyim.
Ye bakalım. <laughs>
Oradan daha güzel oluyor değil mi anne?
Evet.
Anne oldum.
Annem oldum bugün.
Evet. Dün de anne olmuştum.
Hmm.
Her gün anneyim. Anne her gün yemekleri ben yapabilir miyim?
Her gün yemekleri sen yap o zaman Ayla bundan sonra. <laughs> Bugün çıtır tavuk yapacağız. Sen yap.
Onu da ben yapacağım.
Minik Şef Ayla'dan çıtır tavuk tarifi gelsin değil mi?
Hı hı. Ah. Oldu.
Tamam. Diğerini de doğra.
Şimdi
Ha, onunla bıçağınla itekle. Hadi bakalım.
çok güzel kesiyorum.
Evet. Eline dikkat et, elini kesme. Tamam mı?
Hı.
Güneş de acıktı, sabah kahvaltısıyla duruyor.
Konuşuruz.
Ayla sabahçı arkadaşlar. Saat sekizde okulda olması lazım. Saat sekizde de Güneş'le birlikte biz kahvaltı sofrasına oturuyoruz. Her gün hiç şaşmıyor. Saat sekizde kahvaltı yapıyoruz.
Ama artık öğlenci olmak istiyorum ben.
<laughs> Öğlen de haliyle acıkıyoruz. Seneye de sabahçı olacaksın Ayla.
Anne.
Bence sabahçı olmaları daha iyi arkadaşlar. Çünkü e, sabah hem işim bitiyor benim erken kalktığım için. Öğleden sonra da bize kalıyor. Çocuklarla vakit geçiriyoruz. Kumsal geç geliyor.
Ben öğlenciyi seviyorum. Çünkü geç kalkıyorum. Seviyorum.
Bence geç kalkmak iyi değil Ayla.
Ama çok uykumu alıyorum ben.
<laughs> Hafta sonu da mı erken kalkıyorsunuz ki?
Hep erken kalkıyoruz.
Evet. Hep erken kalkıyorlar.
Ay, çok güzel kesiyorum.
Makarnanın suyu da kaynamak üzere Ayla. Elini çabuk tut. Domatesleri doğru hemen.
Diğeri de vardı. Değil mi anne?
Sıcak suyla koyduğumuz için arkadaşlar makarnanın suyu biraz erken kaynamak üzere. Arkadaşlar kanalımıza abone olup e, bildirimleri açarsanız seviniriz. E, bizi mutlu etmiş olursunuz. Like atmayı da unutmayın.
Videonun sonuna geldik.
Hayır, videonun sonuna gelmedik. Hatırlatma yapmak istedim. Şu an videoyu durdurup bir like atabilirsiniz arkadaşlar.
Buna geçtik.
Evet. üç dakikada bir domatesi doğradım. Bir üç dakikada da onu doğrarsın Ayla artık. <laughs>
Çok büyük. Ah, bitti.
Hı.
Şunu keseceğim.
Büyük büyük kesiyorum.
Büyük büyük mü kesiyorsun? Tezgah boyu yetişmediği için bu şekilde sandalye koyuyoruz arkadaşlar. Ayla'nın boyunu o kadar uzun zannetmeyin. <laughs>
Annem istemiyor, ben istiyorum.
Ay Güneş.
Kaçtı.
Kaçtı Güneş. Ablası gelir gelmez çantasından suluğunu alıyor Güneş. Aha düşürdü suluğu.
Ablam şöyle kesiyorum.
Arkadaşlar Ayla domatesi doğrasın. Makarnayı yaparken görüşürüz. Makarnaları atacak şimdi Ayla. Hadi bakalım at. Kır. Aa, her yere sıçradı. <laughs> Tamam, suyun içine at artık.
Anne.
At. Yavaşça at. Yavaşça bak. Yukarıdan değil aşağıdan. Yavaşça.
Böyle.
At kızım. Yavaşça. Evet. Heh.
Ah abi.
Elindekileri de at.
Attım.
Tamam, aferin sana.
Yerdeki tatlı mı?
Yerdekileri de topla hadi bakalım. Karıştır bakalım Ayla.
Çok güzel. Değil mi anne?
Evet.
Sen de mi yaparken eğleniyorsun?
Evet, ben yemek yapmayı seviyorum.
En küçükken yapıyor muydun yemekler?
Yani on iki yaşında yapmaya başlamıştım. Karıştır güzelce.
Aa, aa, aa,
Hı. Pişince görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hadi salçasını koy bakalım Ayla.
Başlattın mı?
Evet, başlattım. Yavaşça bırak. Tamam.
Başlattım.
Hadi.
Ya başlattın mı?
Evet hadi.
Anne düşür içine.
Düşmez düşmez.
Ben başlayacağım.
Tamam. Nane kat birazcık.
Bir daha katacağım.
Tamam. Aferin sana.
Bunu da bu olur mu?
Biber. Biber o da. Kat bakalım. Tamam.
Anahtarın arası.
Makarnasını attık biz. Salçalı yaptık makarnayı. Yiyeceğiz şimdi. Ee, bize afiyet olsun. Siz de ne yapın arkadaşlar?
Makarna yapın.
Makarna yapın arkadaşlar.
Ah, anne anne.
Söylemek istediğim bir şey var mı Ayla?
Video sonuna mı geldik?
Evet, sonuna geldik videonun.
Hmm. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.